Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Esenler Erokspor ve Pendikspor karşılaşmasında iki takımın da son dönem performansları dikkate alındığında dengeli bir maç bizleri bekliyor gibi görünüyor. Esenler Erokspor, kendi sahasında etkili bir futbol sergileyerek genellikle maçlarına damga vurmayı başarıyor. Fakat Pendikspor'un da özellikle defans hattının sert oyuncuları ve hücuma dönük taktikleri maçın belirleyici faktörleri olacak. Diğer yandan her iki takım da gol yollarında başarılı pozisyonlar üretebiliyor ve bu da karşılaşmanın bol gollü geçeceğini işaret ediyor. Bu durumu göz önünde bulundurarak, maç sonucu niyetinde belirsizlik olsa da gol oranının yüksek olması beklenebilir. Tahmin 2.5 üst oran 1.65.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.